Açıklamasına. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Bağkurlularla ilgili bir açıklama yaptı ve o açıklamasında dedi ki 1 milyon küçük esnafımıza küçük esnafımızın prim ödeme gün sayısını SSK'lılarda eşitleyerek 7200 güne indiriyoruz dedi. Bu aslında çok da çok yani uzun bir süredir de konuştuğumuz, herhalde 2 aydır falan konuştuğumuz bir mesele. 2 ay önce de konuşmuştuk bunu. Bağkur'da bekliyoruz, Bağkur'da bekliyoruz diye. O gerçekleşti gibi görünüyor. Ama tabii burada merak edilen konu şu. Biz bu haberi paylaştığımız zaman altına da yazan birçok kişi olmuş. Haklı olarak bunu soruyorlar. Ne zaman? Yani bu ne zaman olacak? Bu getirilecek ama bu ne zaman yapılacak meselesi soruluyor. O anlamda da şunu ifade etmek lazım ve konuşmak lazım. Şu an meclis kapalı olduğu için bunların hepsi, şu anda açıklanan şeylerin hepsi bir vaat. Yani vaat olarak açıklanıyor. Asgari ücretin Temmuz'da ilgili söylentileri de vaat olarak açıklanıyor. Emekli maaşı ile ilgili söylentiler de hem iktidarın hem de muhalefetin söylemleri bir vaat yani. Vaatten kasıt şudur. Kardeşim ben seçilirsem, tekrar gelirsem veya geçtiğim dönemde söylediğim şeyleri meclis açıldıktan sonra yapacağım anlamına geliyor. O yüzden bu Bağkur'daki 7200 meselesi de seçimden sonra olacak. Eğer yani iktidarın vaadi, iktidar seçimi kazanırsa bu vaadi gerçekleştirirse. Tabii o vaatte ne zaman olur, hangi tarihte olur bunu şu an için bilemiyoruz. Bu açıklandı, 7200'e indirildi ama burada tabii sadece küçük esnaf, 1 milyonluk rakama sahip olan küçük esnaf rakamı açıklandı. Kılıçdaroğlu bugünkü İstanbul mitinginde sanıyorum ki staj ve çıraklıkla ilgili oradaki vatandaşların pankartını gördü. İşte bu mitinglere gidip bu EYT'de 5000 kısmı emeklilik staj ve diğer meselelerle ilgili pankart açanlar oluyor ya. Bunlar önemli. Çünkü ben canlı yayında izledim. O sırada konuşmasını yapıyor. Farklı bir konudan bahsederken çok yüksek ihtimalle o pankartı görüyor. Diyor ki staj ve çıraklık bekleyenler merak etmeyin, onu da biliyorum, çözeceğim diyor. Hatta burada sigortayla ilgili de bir şey söylüyor. Sizin o işte sigortayı saymadılar falan diyor. Orada bir detay paylaşıyor. Bu staj ve çıraklık meselesini gerçekten çok bekleyen kişi var. EYT kadar olmasa da ciddi bir şekilde örgütlenmiş durumdalar. Çok yüksek ihtimalle seçimden sonraki süreçte staj ve çıraklıkla ilgili bekleyen kişiler bu yerel seçimlere kadar bastıracaklar ve sürekli olarak hem iktidarı hem de muhalefeti baskı kurmaya çalışacaklar. Yani artık hükümette kim olursa ona baskı kuracaklar. Tabii de biliyorsunuz Bakan Bilgin'in önce bu konuyla ilgili şöyle bir açıklaması olmuştu. Bana çok talep geldi işte biliyorum falan demişti vatandaşın birisi sorunca, ama sonra televizyon kanalında yine bu eğitim konusuyla ilgili konuşmuştu falan. Bugün de staj ve çıraklıkların Yani benim tabii bu tahminim orada gittikleri seçimde mitingde o pankartı Kılıçdaroğlu görüyor. Sonra bunu da orada dillendirmiş oluyor. Yüz binlerin önünde. Önemli. Peki son kısım.